X ekseni, burası Y ekseni. X1 3 diyor. O zaman hemen farklı rengimi alıyorum. 3 noktasından grafiğimi çiziyorum arkadaşlar. Burası benim 3 noktam. Sonra x2 eksi 4 diyor. Hemen geliyorum. Burayı eksi 4 olarak belirliyorum. Ve buradan bir başka grafik çiziyorum arkadaşım. Sonra y1 değerinin benden 5 olmasını istiyor. Y5'in burası olmasını istiyorum. Ve bir grafikte buradan çiziyorum. Y2 değerimin eksi 4 olmasını istiyor. Bakın burasını eksi 4 belirledim. Ve grafiğimi çizdim arkadaşım. Şimdi arkadaşlar arada kalan bölge için bakın burası benim böyle komple arada kalan bölgem. O zaman bu uzaklık eksi 4'ten 5'e 9 birim. Bu uzaklık eksi 4'ten 3'e 7 birim. 9 kere 7 63'tür arkadaşlar.